Dostlar hepinize merhaba. Hisse Tahvil YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içeriği TAB Gıda düşüş devam edecek mi? TAB Gıda analiz, tab gıda yorum. Bunlar hakkında konuşacağız. Öncelikle YouTube kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Bir de X platformu eski adıyla Twitter'da da hisse arz olaraktan bizleri takip edebilirsiniz. Burada da halka arzlarla ilgili, hisselerle ilgili kap bilgileri düzenli bir şekilde paylaşım yapmaya başladık. Orayı da 1000 takipçi yapalım. Şu an 470 takipçimiz var. Orayı da 1000 takipçi yaparsak çok mutlu olurum. Dilerseniz videoya geçelim. İyi seyirler. Şimdi dostlar TAB Gıda grafik analizine bakacak olursak burada çanak formasyonu oluşuyor. 162 lira 7 kuruştan düşme durumu mevcut. Ancak şöyle bir şey dikkatimizi çekiyor burada. 160 TL seviyeleri destek noktası çanak formasyonu oluşmaya başlıyor. İlk olarak 195 seviyelerini tekrardan test edebilir ama bu süreçte ilk hedef 171 lira 30 kuruş, sonrasında ise 179 lira 30 kuruş olacaktır. Yatırım tavsiyesi değildir. Bu kanal tamamen bilgi niteliğinde videolar paylaşmaktadır. Yani şu anki güncel fiyatımız ise 160 lira 70 kuruş. Burada investing.com'dan aldığımız grafik verilerini görüyorsunuz. Hacim kısmına da bakacağız günlük hacminde. Bu cuma günü kapanış fiyatı 0.37'lik bir düşüş mevcut. Burada görmüş olduğunuz üzere toplam işlem hacmi 272 milyon 763 bin 493, açılış 164 lira 40, kapanış ise 164 lira 80. En yüksekte 166.40, düşükte 164.20, fark 0.70. İşlem adedi 1 milyon 652 bin 380 lot, ortalama ağırlık 165.007 olarak gerçekleşiyor. Şimdi şirket incelemesine baktığımızda TAB Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nde TAB Gıda 1994 yılından beri Türkiye'de hızlı servis sektörünün gelişmesi, dünya çapında çok sevilen markaların Türkiye'de tüketicilere buluşması, kendi kurduğu markalarıyla da üstün kaliteden ödün vermeyen geleneksel lezzetlerin kolay ulaşılabilir hale gelmesi için faaliyetlerine hız kesmeden devam ediyor. 1995 yılında Burger King'in Master Franchiser hakları alarak Türkiye'ye getirilmesiyle başlıyor. 2006 yılında TAB Gıda Burger King'i Türkiye'nin en sevilen markaları biri haline getirdikten sonra dünyaca ünlü hızlı servis İtalyan restoranlarından Sbarro'yu da Türkiye'ye getiriyor. 2007 yılında TAB Gıda geleneksel Louisiana mutfağı en bilinen hızlı servis restoranlarından Popeyes markasını Türkiye'deki tavuk severlerle buluşturuyor. Yani 2027 yılında Türkiye'ye Popeyes getiriliyor aslında. 2010 yılında sıra dışı ve doyurucu lezzetlerin adresi Arby's Türkiye'de TAB Gıda güvencesiyle hizmet vermeye başlıyor. Yani aslında 2 yıl 3 yıl arayla farklı şirketlerdeki yani fast food markalarını Türkiye'ye gelmesini sağlıyor aslında. Bir nevi buna öncülük ediyor diyebiliriz. Kendi bünyesine katıyor.
2013 yılında TAB Gıda sektörde uzmanlığını ve deneyimini işin ustalarıyla birleştirerek kendi markası olan Türkiye'nin döner restoran zinciri Usta Dönerci'yi hayata geçiriyor. Bundan 5-6 yıl sonra da Usta Dönerci'nin ardından TAB Gıda kendi yarattığı ikinci markası olan Usta Pideci restoranlarının Türkiye'deki lezzet severlerinin beğenisine sunuyor. Yani 2019 yılında da 6 yıl arayla Usta Dönerci ve Usta Pideci'yi kendi bünyesine katıyor. Ve son olarak 2022 yılında TAB Gıda dünyanın en büyük restoran zincirlerinden Subway'de Türkiye'de temsil ettiği markalar arasına ekledi. Yani kısaca bakacak olursak birden fazla fast food ürünlerinin kuruculuğunda öncülük eden bir firma aslında. Açılımda Türk Ata Burger olarak geçiyor. Yani bir nevi sırayla bakacak olursak TAB Gıda, Burger King, Popeyes, Arby's, Sbarro, Subway, Usta Dönerci, Usta Pideci kendi bünyesine katıyor. Aslında güzel bir şey yani Türkiye ekonomi açısından da ki birçok insanın tercih ettiği markalardan biri Burger King, Popeyes, Arby's vesaire. Yani hepimizin ve benim de gittiğim büyük köklü bir firma diyebilirim aslında. Hani fast food'un öncülerinden. Şimdi kısaca bakacak olursak videomuzda nelerden bahsettik? Videomuzda grafik analizinden bahsettik, TAB Gıda'nın bünyesindeki şirketlerden bahsettik ve fiyat beklentisi oluşumundan bahsettik. Aslında TAB Gıda halka arzlarda en yüksek hacimle piyasaya girmişti, halka arz edilmişti. Yanlış hatırlamıyorsam 6 milyar dolarlık bir hacimle en yüksek seviyedeydi ve rekor bir katılım olmuştu. Raider'da 4.8, Tab Gıda'da 5 milyon bir katılım olmuştu. Çok reklamı yapıldı gerçekten. Ortalamada kişi başı 8 ila 9 lot arası vermişti. 125 TL'den halka arz edilmişti. Yanlışım varsa yorumlar kısmında belirtiniz. Misyon kısmına baktığımızda Türkiye'de sektörünün lideri olan Tab Gıda'nın en önemli misyonu Türk halkını sağlıklı ve lezzetli ürünleriyle buluşturmaya devam etmek. Bunu yaparken hızlı ve güler yüzlü hizmetiyle tüm ziyaretçilerinin restoranlarından memnun ayrılmasını sağlamaktadır. Restoran sayıları her geçen gün arttırarak Türk halkını daha çok noktadan daha çeşitli seçeneklere ulaştırmaya hız kesmeden devam eden TAB Gıda, sektördeki liderliğini kaliteli ve lezzetli ürünlerinin tüketicilere verdiği güvene ve çeyrek asırdır taviz vermediği profesyonel iş anlayışına borçludur. Bundan sonraki videomuzun kısmında Tab Gıda'nın hakkında kısmından aldığımız yazıları paylaşacağız. Açıklama kısmına Twitter adresimizi ve Tab Gıda'nın resmi sitesini paylaşacağız. Dilerseniz oraya giderekten de bütün yazılarını okuyabilirsiniz. Buna göre de yatırım strateji oluşturabilirsiniz diyeyim. Eğitim kısmına bakacak olursak TAB Gıda misafirlerine daima en kaliteli ve hızlı hizmet sunmayı hedefleyen TAB Gıda bu vizyonla çalışanlarına oldukça donanımlı bir eğitim verdi. Tab Akademi'yi kurmuştur. TAB Gıda çalışanların ilk günden itibaren gıda güvenliği, müşteri ilişkileri, gıda teknolojileri, elektromekanik ve pazarlama gibi alanlarda dersler almasını sağlayarak genç ve profesyonel yönetici adayları yetiştirmektedir. Gerçek bir akademi prosedürü izleyen TAB Gıda Akademi sayesinde TAB Gıda A'dan Z'ye konusunda uzman çalışanlar yetiştirmeye devam etmektedir. Bu süreçte dijitale taşınan İK süreciyle birlikte değişen iş hayatının da beklentilerini anlayarak çalışmalarını sürdüren teknolojik altyapısını her geçen gün daha da güçlendirerek çalışan deneyimi arttırmak için uygulamaya koyduğu çalışmalardan biri olan TabLink ile de sektörün dijital çalışan markası konumunda pekiştirmektedir. Tab Gıda'nın çeyrek asırı aşan tecrübesiyle hazırlayıp uyguladığı meslek standartları Türkiye Cumhuriyeti Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı Mesleki Yeterlilik Kurumu yani MYK tarafından onaylayarak ulusal meslek standardı olarak tescillenmiştir. Diyerekten bir TAB Gıda videosunun da sonuna geldik. Tab Gıda'yı bu kadar çok çekmemin amacı sizlerden çok fazla talep geldiği için. Hani bazı arkadaşlarımız <laughs> sadece TAB Gıda üzerine video çekmemizi istiyor. Biz de onların isteğini kırmamak adına böyle bir video yapmak istedik. Sürekli güncelleyerek tabii ki videolarımızı, yani bu videomuz bir önceki videomuzdan daha farklı bir halde yapılıyor. 11. ayın 27'si 2023 tarihinde YouTube kanalımızda olacak. Saat 12 itibariyle videomuzu izleyebilirsiniz. Yorum yaparaktan bizlere destek olabilir ve abone olaraktan birçok kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Twitter tarafına da geçtik. Dilerseniz orada da aktif bir şekilde paylaşımlar yapmaya başladık. Orayı da takip ederseniz çok mutlu olurum. Açıklamalar kısmında paylaşacağım. Şimdiden bol kazançlar. Son kez uyarıyorum. Bu videodaki ya bu kanaldaki videolarda hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Tamamen bilgilendirme niteliğinde videolar çekiyoruz. Bol kazançlar.